Tamam, her birimiz kendi mağaramızdayız. Bu fizik bedenimiz bizim mağaramız.
Evet.
Yani bir kere bu beden, yani bu kafa, <laughs> bu vücut, bu bedende, bu mağara. İkinci bir mağara daha var aslında. Aşağıların aşağısına atıldı diye geçen. Yani dünya mağarası. Dünya da yani semboller, mağara sembolü olarak dünya da düşünülebilir. Dünyaya gelmek. Yani başka planetten, başka bir boyuttan bilmiyorum. Dünyaya inmek de belki yolculuk için gerekiyor. Çünkü dünya da karanlık bir yer. Kötülüğün olduğu bir yer. Çok mu saçma geldi acaba? Olabilir.
Hayır, çok yok yok.
<laughs> Olabilir. Arkadaşlar saçmalayalım. Çünkü neden biliyor musunuz? Bilinç, yani hani vardır ya brainstorming. Brainstorming için yani böyle kendimizi aşmak, sınırları aşmak, tabuları yıkmak, değişik fikirlerle ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Eğlenceli de yani. Evet, aşağıların en aşağısı.
Mesela cennetten kovulduktan sonra.
Tamam. İşte cennetten kovuluşumuz. Bakın, şöyle olabilir mi? Altın çağ cennet ya. Ama o dünya dışında.
Evet.
Başka bir yerden buraya gelmiş olabilir miyiz? Mesela felsefede, yani felsefede tabii insanın dünyaya fırlatıldığı söyleniyor. Fırlatıldığı. Belki cennetten buraya geldik. Mağaraya girdik.
Kur'an-ı Kerim'de de öyle diyor ya zaten, cennetten kovuldular diyor.
Tabii ama biz yani cenneti neresi olarak düşünüyoruz? İşte bu da sembolik oldu.
Evet.
Hani ben mutluysam cennetteyim. Ama hani dünya da herkes mutluysa dünya da cennet. Ya da altın çağ dedik. Yani altın çağ oldu mu olmadı mı diye tartıştık. O da cennet.
Altın çağ mesela o Lidyalıların döneminde, Krezus döneminde hani her taraf altınla kaplı, zenginlik, mal, mülk her şey var. Adam kendini hani o kadar varlığı yokluğun içinde bundan iyi yaşam bulur diyor ama gerçekte mutlu değil.
Her ne kadar mal mülkü de olsa.
Tabii tabii. Hatta Midas, Kral Midas vardır.
Hı.
Şey yapar.
Gordion'da.
Kulaklık.
O, ha?
Go- Gordion.
Der ki hani bana evet altına dönüştüreyim, bana güç ver der.
Bak,
Sonra en sevdiği kızını altına dönüştürür.
evet.
Ve pişman olur bu sefer, der geri al benden bu gücü.
<laughs>
Yani bu da aslında cennet, yani cenneti layıkıyla kullanamamış, gücünü ya da hak etmemiş bir insanın vazgeçmesi belki.
Orada belki Gordion'daydı galiba.